Merhaba arkadaşlar. Tunceli'nin Pülümür ilçesi merkezinde bulunan bir heykel var. Bu heykel e, Pülümürlü olan Cemal Süreya'ya ait. Cemal Süreya ikinci Yeni Hareketi'nin en önemli temsilcilerinden olan yirminci yüzyılda yetişmiş Nazım Hikmet'le beraber en önemli şairlerimizden birisi. bin dokuz yüz otuz bir yılında Pülümür ilçesinde doğan Cemal Süreya bin dokuz yüz doksan yılında vefat etmişti. Anne ve babasını bin dokuz yüz otuz sekiz sürgününde kaybeden ve ondan sonra da bir daha ülkesi, memleketine dönemeyen Cemal Süreya e, burayla ilgili çok güzel de şiirler yazmıştır. iki bin on üç yılında e, belediye tarafından yaptırılan bu heykel ilçenin, bu küçük ilçenin merkezinde burada bulunan caminin hemen önüne yerleştirilmiştir. E, heykeltıraşı Ankara'da yaşayan Murat Yeşilgöz'dür. E, o zaman da e, yine Tunceli'nin önemli milletvekillerinden olan Kamer Genç tarafından e, açılışı yapılmıştır. Belediye Başkanı da Mesut Coşkun'du. Bunu beraber açılış yapmışlardı. E, heykel oldukça güzel yapılmış. E, biraz kasvetli ve çekilen çileleri anlatması açısından da önemli. Ve hemen yanı başında Cemal Süreya'nın ünlü Pülümür şiiri bulunmakta. Bu şiirde de bizi bir kamyona doldurdular. Tüfekli iki erin nezaretinde. Sonra o iki erle yük vagonuna doldurdular. Günlerce yolculuktan sonra bir köye attılar. Tarih öncesi köpekler havlıyordu. Aklıma hiç çıkmaz o yolculuk. O havlamalar, polisler. Duyarlılığım biraz da o çocukluk izlenimleriyle besleniyor belki. Annem sürgünde öldü, babam sürgünde öldü der Cemal Süreya. Ünlü şairimizin en bilinen şiirlerinden birisidir. Bu sevgi insanını biz de rahmetle anıyoruz.